on ikinci Bölüm İblis ve Azabı. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, de ki, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah kafirleri sevmez. Eğer Allah'a ve Resulüne itaatten yüz çevirirlerse Allah Celle Celaluhu onları bağışlamaz ve tövbelerini kabul etmez. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu küfrü ve kibri sebebiyle iblisin tövbesini kabul etmemiş, fakat Adem Aleyhisselam'ın tövbesini kabul buyurmuştu. Çünkü Adem Aleyhisselam kendi ağzıyla hatasını itiraf etmiş, bundan dolayı pişman olmuş ve nefsini kötülemişti. Üstelik Adem Aleyhisselam'ın işlediği hata gerçekte bir günah değildi. Çünkü peygamberler masumdur ve ne peygamberliklerinden önce ne de peygamberliklerinden sonra onlardan asla bir günah sadır olmaz. Adem Aleyhisselam'ın işlediği kusur sadece görünüşte ve şeklen günaha benzemektedir. Bundan dolayı o Havva anamızla birlikte şöyle dua etmişlerdi. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Her ikisi de yaptıkları hataya hemen pişman olmuş ve tövbe etmekte acele etmişlerdi. Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmemişlerdi. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. De ki, ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok bağışlayan, çok esirgeyendir. İblis ise ne işlediği günahı itiraf etti, ne de ondan dolayı pişman oldu. Ne kendi nefsini kötüledi ve ne de tövbede acele etti. Tersine Allahu Teala'dan ümit kesti ve kibre kapıldı. Kimin tutum ve davranışı iblisin haline benzerse tövbesi kabul edilmez. Her kimin tutum ve davranışı Adem aleyhisselama benzerse Allahu Teala Celle Celaluhu onun tövbesini kabul buyurur. Zira nefsin arzularından kaynaklanan her günahın bağışlanması ümit edilebilir. Fakat kibir ve gururdan kaynaklanan hiçbir günahın bağışlanması ümidi yoktur. Adem aleyhisselamın kusuru da nefsinin arzusundan kaynaklanmıştı. İblisin günahı ise kibre dayanıyordu. Anlatıldığına göre İblis bir gün Musa aleyhisselama geldi ve şöyle dedi. Allah'ın kendisi için elçi olarak seçtiği ve kendisiyle konuştuğu kimse sen misin? Musa aleyhisselam, evet benim, fakat sen kimsin ve ne istiyorsun diye sordu. İblis, ey Musa, Rabbine de ki senin yarattıklarından biri sana tövbe etmek istiyor.
Allahu Teala Celle Celaluhu Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ey Musa! Ben senin bu dileğini kabul ettim. Fakat ona Adem aleyhisselamın kabrine secde etmesini emret. Eğer secde ederse tövbesini kabul ederim ve günahını bağışlarım. Musa aleyhisselam durumu bildirince İblis kibre kapıldı ve şöyle dedi. Ben cennette Adem'in dirisine secde etmedim, şimdi onun ölüsüne neden secde edeyim? Rivayet edildiğine göre cehennemde iblisin azabı arttırılır. Kendisine Allah'ın azabını nasıl buldun diye sorulur. Olabileceğin en ağırı diye karşılık verir. Denilir ki Adem şu anda cennet bahçelerindedir. Ona secde et ve özür dile de bağışlanasın. Fakat iblis bunu kabul etmekten yüz çevirir. Bunun üzerine cehennemdeki azabı diğer azap görenlerden yetmiş bin kat daha arttırılır. Rivayet edildiğine göre Allahu Teala Celle Celaluhu her yüz bin senede bir iblisi cehennemden ve Adem aleyhisselamı cennetten çıkarır. Adem aleyhisselama secde etmesini emreder. Fakat o yüz çevirir, sonra iblisi tekrar cehenneme gönderir. Din kardeşlerim, eğer iblisten kurtulmak istiyorsanız Allah'ın dinine sarılınız ve onun şerrinden Yüce Mevla'ya sığınınız. Çünkü kıyamet günü ateşten bir kürsü konulur ve üzerine lanetlenmiş olan iblis oturur. Bütün şeytanlar ve kafirler onun etrafına toplanırlar. Sesi anıran merkep sesi gibidir. Şöyle der: Ey cehennemlikler! Allah'ın size vaat ettiklerini bugün nasıl buldunuz? Hepsi gerçekmiş derler. İblis, bugün benim merhametten ümit kestiğim gündür der. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu meleklere ateşten topuzlarla onları dövmelerini emreder. Ebediyen çıkarılma emri duymaksızın kırk sene burada kalıp azap çekerler. Bu duruma düşmekten Allah'a sığınırız. Yine anlatıldığına göre İblis kıyamet günü getirilir ve ateşten bir kürsü üzerine oturması emredilir. Boynunda lanet halkası vardır. Allah Celle Celaluhu onu çekip cehenneme atmaları için zebanilere emir verir. Ve onu cehenneme atmak için zebaniler asılırlar fakat buna güçleri yetmez. Sonra Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselama seksen bin melekle birlikte emir verir. Onlar da güç yetiremez. Daha sonra İsrafil ve Azrail ile birlikte ve her birine seksen bin melek yardım ederek atmaları emredilir. Onlar da atamazlar. Bunun üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur.
Onun boynunda lanet halkası varken yaratmış olduğum bütün meleklerin birkaç katı bir araya gelseler bile onu cehenneme taşıyamazlar. Rivayet edildiğine göre iblisin ismi dünya semasında abid, ikinci kat semada zahid, üçüncü kat semada arif, dördüncü kat semada veli, beşinci kat semada taki, altıncı kat semada hazin, yedinci kat semada azazil ve levh-i mahfuzda iblis olarak yazılıydı. Fakat başına geleceklerden habersiz idi. Allahu Teala Celle Celaluhu onun Adem aleyhisselama secde etmesini emretti. Şöyle karşılık verdi. Ben ondan daha hayırlı olduğum halde onu bana üstün mü tutuyorsun? Beni ateşten yarattın, o ise çamurdan yaratıldı. Allahu Teala Celle Celaluhu ben dilediğimi yaparım buyurdu. İblis kendisini üstün gördü. Bütün melekler emredildikleri secdeyi yaparlarken o burun kıvırdı ve kibre kapılarak Adem aleyhisselama arkasını döndü. Ayakta bekledi. Melekler başlarını kaldırıp da onun secde etmediğini gördüklerinde kendileri secde ettikleri için ikinci defa şükür secdesi yaptılar. İblis ise onlardan yüz çevirmiş olarak onlara uyma niyeti göstermeden ve secde etmediği için pişmanlık duymadan onlara bakıyordu. Bunun üzerine Allahu Teala onun yakışıklı vücudunu değiştirdi ve onu bir domuza çevirdi. Başı deve başına, göğsü büyük deve horgücüne, yüzü ikisi arasında maymun yüzüne döndürüldü. Gözleri yüzü boyunca uzanan iki yarık haline geldi. Burun delikleri hacamat çanağı gibi açıldı. Dudakları öküz dudağı haline aldı. Köpek dişleri domuzların dişleri gibi dışarı çıktı. Sakalından sadece yedi kıl kaldı. Onu cennetten kovdu, hatta semadan ve yeryüzünden de kovarak adalara sürdü. Yeryüzüne ancak gizlice gelebilir. Kıyamete kadar onu lanetledi. Çünkü o kafirlerden oldu. Yakışıklı bir vücuda sahip, dört kanadı olan, çok fazla ilmi bulunan, çokça ibadet etmiş, meleklerin tavusu ve en büyüğü, mukarreb meleklerin efendisi ve daha pek çok özellikleri bulunan iblisin başına nelerin geldiğine şöyle bir bakın. Sahip olduğu bu özelliklerin hiçbiri kendisini kurtaramadı. Şüphesiz bunda akıl sahipleri için öğüt vardır.
Rivayet edilir ki iblisin başına musibet gelince Cebrail aleyhisselam ile Mikail aleyhisselam ağlar. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onlara sizi ağlatan nedir diye sorar. Ey Rabbimiz! İblisin başına gelen musibetin bizim de başımıza gelmeyeceğinden emin değiliz derler. Allahu Teala Celle Celaluhu da işte böyle olun. Başınıza tarafımdan gelebilecek musibetlerden kendinizi güvende görmeyin buyurur. İblis başına gelen bu musibet üzerine şöyle dedi. Ya Rabbi, beni Adem aleyhisselam yüzünden cennetten çıkardın. Halbuki ben senin yardımın olmazsa kendi başıma ona musallat olamam, intikamımı alamam. Allahu Teala Celle Celaluhu onun evlatları üzerine musallat olmana izin veriyorum. Çünkü peygamberler benim korumam altındadır dedi. İblis daha ver. Adem'in neslinden doğan her çocuğa karşılık senin soyun iki kat artacak. İblis yine daha ver. Onun soyundan gelenlerin gönülleri senin meskenindir. Kanlarının dolaştığı damarlarında dolaşabilirsin. İblis yine daha ver der. Atlıların ve yayalarınla onları yaygaraya boğ. Mallarına ve evlatlarına ortak ol. Kendilerine vaatlerde bulun. Yani atlı ve yaya yardakçılarınla yardımlaşarak üzerlerine git, haram yollardan kazanıp haram yerlere harcamalarını sağlayarak mallarına ortak ol. Yine zina gibi haram yollardan veya hayızlıyken cinsel ilişkiye girmek suretiyle günah yollardan çocuk peydahlamalarını sağla. Bu çocuklara putperestlik ve sapıklığı hortlatan isimler vermelerine yardımcı, batıl dinlere, aşağılık mesleklere ve çirkin fiillere yönlendirmek suretiyle saptırmaya çalışarak çocuklarına ortak ol. Yine onlara boş vaatlerde bulun. Mesela sahte ilahların şefaatleri olacağını söyle. Babalarının iyiliklerinden ve iyi hallerinden yararlanacaklarını söyleyerek buna güvenmelerini sağla. Uzun emel sahibi olmalarını ve tövbeyi ertelemelerini öğütle. Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu bütün bu tavsiyeleri şu ayeti kerimede olduğu gibi tehdit yolu ile gerçekleşmiştir. Ayetlerimiz hakkında doğruluktan ayrılıp eğriliğe sapanlar bize gizli kalmaz. O halde ateşin içine atılan mı daha iyidir, yoksa kıyamet günü güvenle gelen mi? Dilediğinizi yapın. Kuşkusuz o yaptıklarınızı görmektedir.
Bunun üzerine Adem aleyhisselam şöyle dedi. Ya Rabbi, onu benim evlatlarıma musallat ettin. Senin yardımın olmazsa onlar iblise karşı kendilerini savunamazlar. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Senin soyundan gelen her çocuğun başına bir koruyucu melek veriyorum. Adem aleyhisselam daha ver dedi. Yaptıkları bir iyiliğe karşılık on kat sevap vereceğim. Adem aleyhisselam yine daha ver dedi. Canları tenlerinde bulundukça tövbelerini kabul edeceğim. Adem aleyhisselam yine daha ver deyince üzerinde fazla durmadan işledikleri günahları af edeceğim. Adem aleyhisselam bu sefer bunlarla yetiniyorum dedi. Bunun üzerine İblis tekrar der. Ya Rabbi, Adem'in neslinden peygamberler yarattın ve onlara kitaplar indirdin. Peki benim peygamberlerim kimlerdir? Kahinler. Peki kitaplarım nedir? Dövmeler. Benim hadisim, kendime ait sözlerim nedir? Yalan. Kur'an'ım nedir? Şiir. Müezzinim nedir? Çalgı aletleri. Mescidim nedir? Çarşı ve pazarlar. Evim neresidir? Hamamlar. Yemeğim nedir? Besmelesiz kesilen ve yenen şeyler. İçeceğim nedir? Sarhoşluk veren şeyler. Tuzaklarım nedir? Kadınlar.